Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kendi hazırlamış olduğum denemeden güzel bir soruyla devam ediyoruz. Işık kaynağından yayılan ışığın saydam olmayan bir cisim tarafından engellenmesiyle ışık almayan bölgede oluşan karanlık alana gölge denir. Yazın koyunlarını otlatmak için yaylaya giden Çoban Hasan gece karanlık çöktüğünde koyunların huzursuzlandığını, sesler çıkarttığını fark edince gaz lambasını yakarak koyunların etrafında geziniyor. Çoban Hasan'ın koyunların etrafında gezindiği süreçte 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar şimdi olayı görelim. Elimizde arkadaşlar bir gaz lambası var. Gaz lambası da belirli bir yükseklikte, yani şurada olsun gaz lambamız, ışık kaynağımız burada. Koyunlar arkadaşlar yüksekliğine h kadar diyelim. Yükseklik olsun. Tabii ki arkadaşlar karanlık ortamda ışık kaynağı gelince arkadaşlar şuradan koyunun üstünden geçemez, altından geçemez. Şurada arkadaşlar yatayda arkadaşlar koyunların gölgesi oluşur. Peki buna göre hangileri doğrudur? 1. Koyunların gölgesi gaz lambasının tuttuğu tarafın tersi yönünde oluşur. Arkadaşlar koyunların gölgesi gaz lambasının tuttuğu yönün tersine değil tuttuğu yönde olur. Gaz lambasını burada tutunca koyunların gölgesi de hemen önünde düşer. Birinci ifademiz yanlış. 2. Gaz lambasını yukarı yönde kaldırdıkça koyunların gölgesinin boyu azalır. Arkadaşlar şuradaki gaz lambasını tuttuğu yerin yüksekliğini artırınca, daha yukarıdan yapınca arkadaşlar ışık ışınları daha yakın bir yere düşer. Gölgesinin boyu azalmış olur, azalır. İkinci ifade doğru. 3. Gaz lambasının ışık şiddetini artırdığında koyunların gölgesinin alanı değişmez. Arkadaşlar ışık şiddetini artırmak, azaltmak koyunların arkadaşlar gölgesinin uzaklığını, alanı değiştirmez. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 2 ve 3 D'dir.